Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere on nokta on yama notlarının analizini yapacağız. Güzel bir haberim var. Twisted Fate'e buff gelmiş. Ama kalbim kırıldı. Çok az bir buff gelmiş. Onu da birazdan anlatacağım sizlere. Şimdi şuradan bakalım. Annie, Irelia, Nidalee, Sivir, Soraka, Twisted Fate ve Udyr buff yemiş, güçlendi diyor. Diana, Katarina, Kayn, Miss Fortune, Kled, Maokai, Taric bunlardan nerf yemiş. Katarina nerf yemiş. Allah'ıma şükürler olsun. Sonunda. Şimdi Annie'ye gelen güçlendirmeye bakalım bir. Annie'ye gelen güçlendirmede E'sinin hasar azaltması. Yani E bastığınızda size atılan damage'in azalmasından bahsediyor. A P, büyü, hani A P, A D herhangi bir şey fark etmeksizin, e, hasar azaltma yüzde on, on üç, on beş, on dokuz, yirmi ikiden on üç, on yedi, yani nasıl diyeyim size yüzde yedilik bir artış var ve bu yüzde yedi gerçekten hani bayağı iyi ama buradaki güzel taraf yani şu, daha, daha doğrusu hem güzel hem kötü. Kötü yanını söyleyeyim. Bence kötü yanı daha büyük. Genelde E fulllemeyebiliyorsunuz Annie'yle. Rakibe hasar atmak için Q ya da W fulllediğiniz için, yani ikisini sırayla fulllediğiniz için E en son güçlendiriliyor. Otomatikmen, eee, E'si geç kalıyor. Ama bence bu, bu değişiklikten sonra support Annie oynanabilir. Görüşümü söylüyorum. W ya da Q max'ten sonra E max'lenirse, çünkü amacı hasar atmak değil biraz da tank olmak falan olabilirse bence support oynanabilir. Şahsi görüşüm. Tibbers hasar hare, hare hasarı diye bir şey. on on beş, yani bu her saniye vurduğu damage'den bahsediyor. on on beş yirmi yirmi otuz kırk. Yani son level'da, ya şu an şöyle diyeyim, on altı level ayıyla bir level ayı aynı vuruyor. Hatta fazla vuruyor buradaki yetenek gücünden. Bu inanılmaz fazla. Yani artık ayı geliyor bize size. Sakın gidip ona saf saf dalmayın. Ay hem oto atak atıyor hem de sizi yakıyor gün ateşi gibi. Sıkıntı. O yüzden ayıya hani yakıncı bir şampiyonsanız uzak durun ayıdan. Aklınızda bulunsun. Evet, Diana'ya geçtik. Diana'da taban nitelikler artmış. Can beş yüz doksan dörtten pardon düşmüş, yanlış söyledim, özür dilerim. Taban nitelikler can beş yüz doksan dörtten beş yüz yetmişe, saldırı gücü de elli yedi virgül sıfır dörtten elli yediye. Oha! Oh, bitmiş hero. İmkanı yok, oynanmaz bu saatten sonra. Abi hani buna nerf yemiş diye yazıyorlar ya, ben fitil oluyorum. Bak fitil oluyorum. Oynayın abi Diana. Diana oynamaya devam edin. Bir bok olmamış. Irelia. Irelia utanmadan buff gelmiş.
Nasıl bunu mesela? Nasıl? Yani hangi akla hizmet E'sinin hasarını arttırıyorlar ya? Bir de ikinci E fulleniyor ha. Tamam, E'sinin hasarını yükseltmek çok bir şey ifade etmiyor Irelia'da belki ama buff buff'tır abi. Bu hero'ya buff getirmeyeceksiniz. Zaten kanser hero. Irelia oynamaya devam edin. Dipnot. Evet, Katarina geldik. Bakalım nerf dedikleri şey nasıl bir şey. Bıçak hasar oranı sıfır elli beş, sıfır yetmiş, sıfır seksen beş, bir, sıfır elli beş, sıfır altmış altı, yetmiş yedi, seksen sekiz. Hmm. Düşünüyorum. Yani eh. Yani bence hala bu da bir devam. Söyleyeyim farkı. bin A P'si olduğu zaman buradan bin vuruyordu eskiden. Şimdi sekiz yüz seksen vuracak. Eskiden atıyorum burada ikinci seviyedeyken bin A P'de yedi yüz vuruyorsa altı yüz altmış vuracak. Kararı size bırakıyorum. Evet, Kayn. Suikastçı hali dengeli görünse de Rust pasifinden biraz daha fazla faydalanıyordu. Bu yüzden pasifinin bu yöndeki işlevselliğini azaltıyoruz diyerekten ee, pasif Darkin'in tarafını, Darkin tarafını, Rust'ın iyileşme miktarını azaltmışlar. Yani bu skill'leri tutturduğunuzdaki can var ya, hasarın, verdiği hasarın bilmem kaçının iyileşmesi falan. Onu arttır, yani onu düşürmüşler. Böyle bir nerf gelmiş. Bence bu etkili hale gelebilir. Yani bir tık hani Kayn için okey. Çünkü Kayn son buff'tan sonra cidden oynanmaya başladı ve güçlü oldu. Bence bu okey bir hani hani Hero'ya bir dur dediler böyle. Bence bir tık güzel. Beğendim ben bunu. Kled'e gelelim. Kled de şimdi Q'sunun cooldown'unu arttırmışlar. Ama son seviyede aynı. Yani bu ne demek oluyor biliyor musun? Bir levelde veya iki levelde falan karşı tarafa karşı üstünlüğü bir tık zayıflamış. Bu da demek oluyor ki atıyorum Aatrox'a karşı falan filan bir tık güçlüydü bu hero. Yani alınıyordu. Ama şimdi Aatrox'a karşı early'de bir tık daha zayıf olduğu için hani early game'i ee, dengeleyebileceği için belki Aatrox'a karşı falan şu saatten sonra zaten çok oynanmıyordu. Ama şu saatten sonra bence yine çok oynamayabilir ama erken safhayı atlattığı zaman eski haline geri dönüyor. Sadece early game'ini çok az bir nerflemişler. Ama emin olun bu etkili bir şey. Şu iki saniye için bir sürü ölen insan tanıyorum. Ne arkadaşlarım öldü biliyor musunuz bu iki saniyede? Çok. Miss Fortune'a bu nerf lazımdı. Hero gerçekten hani on üç on dört level olduğunda W B açıyor. Attack speed bot, bazen de ründen falan da şey giriyorlar. Hani eskiden bot giriyorlardı ya. Hani sanki böyle Base'den dakika yirmiden sonra base'den çıkmış gibi koşuyordu. Gerçi yine öyle koşacak. Çok bir şey fark etmeyecek ama bir tık on movement speed azaltmışlar. Bence fena değil. Güzel bir değişiklik Miss Fortune için ama hala oynanır. Oynanmasında bir değişiklik olmaz. Sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Şimdi gelelim Maokai'ye. Maokai gerçekten top lane'de güçlü bir şampiyondu. Bu aralar oynanmaya başlandı ama bir tık dur demişler oraya. Ya bırakın oynasın insanlar. Şimdi Q'nun manasının bedelini arttırıyorsun da bu hero'nun her şeyi Q zaten. Ulan E'si laning'de bir boka yaramıyor top'ta neredeyse. Ulan W'su zaten insanlar W'yu neredeyse kullanmıyorsunuz. Maokai'nin W'su şu işe yarıyor arkadaşlar matchup'larda. Atıyorum karşınızda ne var? İşte Aatrox var mesela. Q attı. Adam Q atarken tık adamın içine giriyorsun, Q'yu dodge'luyorsun. Gibi gibi yani skill dodge'lamak için koridorda atabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yani o yüzden e, W zaten o yüzden kullanıyor. Onun dışında bir ya da gank alırsanız yani sizin jungle'ınızı gank atarsa falan kullanılıyor. Sürekli Q ile işini yapıyor. E, sen Q'nun manasını arttırmışsın. Bu hero sıkıntıya gidiyor. Şimdi mesela şimdi elliden altmışa çıkmış. Az gibi gözüküyor. Ama şimdi beş tane Q attı diyelim. iki yüz elli mana harcıyordu eskiden. Şimdi üç yüz. Yani bir Q eksik atacaksınız. Bu önemli bir değişiklik. Evet, Nidalee'ye geldik. Hasar oranı sıfır nokta dört yetenek gücünden, azami yetenek gücünden bir virgül iki alıyormuş. Şimdi sıfır nokta beşten azami yetenek gücünden de bir nokta beş almış. Hmm. Yani en son azami dediği last range. En uzaktan vurduğu damage bayağı fazla olmuş bu arada. Oha, şu an mesela az önceki Maokai'ye dönelim. Maokai'nin W attığı bir adamın Nidalee'nin Q tutturması çok kolay. Uzaktan bir koysa fena vurur. Fena vurur. Twisted Fate Nidalee ne oynardım biliyor musunuz arkadaşlar? Varsa Nidalee duosu alta yazsın, bir duo atalım o kardeşimizle. Evet, burada Sivir. Sivir'e gelmiş. Sivir'de ne var? Oyuncuları kalkan kullanmakta falan filan. Boş bu. Sivir'in E'sinin mana yenilenmesi artmış. Oo. Bak bu önemli. Bak mana yenilenmesi seksen manadan yüz on manaya. Bir levelde bak şimdi. Şimdi last hani son levelde yüz kırktan yüz elli oluyor değil mi? Ama siz zaten on sekiz levelde fullüyorsunuz E'yi. O yüzden şuradaki değişiklik var ya bir leveldeki. Şu otuz mana. Sizin için önemli olan bu. Zaten on dört levele kadar, on beş levele kadar siz böyle kullandığınız için bu skill'i. Burada otuz mana çok büyük bir fark. Bak emin olun çok büyük bir fark. Mesela bunu şöyle yapsalardı. seksen, burayı doksan yapsalardı. beşinci seviyede otuz mana artmış olsaydı bu kalkan hiçbir boka yaramazdı. Çünkü beşinci seviye yapmıyorsun ki kalkanı zaten. Ta on sekizde oluyor. O dakikada da mana çok lazım olmuyor. O yüzden bu değişiklik gerçekten Sivir için gayet güzel bir şey. Çok beğendim. Ufak bir detay ama güzel.
Evet, Soraka. Soraka'nın Q'sunun taban hasarını arttırmışlar. on damage artmış değil mi? Aynen, on damage artmış. W'su can bedeli azaltması altmış, yetmiş, seksen, yüzde yüzden seksen. Oha. Şimdi W fulllemeyen az önceki dipnot burada da geçerli. Bakın W fulllemeyen Soraka'lara, şimdi bak eskiden ne oluyordu? Adam W fulllemiyor, Q fullliyordu. Can da basıyordu yanından. Çok canı gitmiyordu. Adam şimdi diyor ki sana, Soraka kardeşim, ya Q fulle git adamların ağzına sıç, ya da diyor W fullleyeceksin. W fulllemediği zaman çok az can basar ve canı çok gidiyor. O yüzden W fulllemek daha mantıklı oluyor. Eğer can basacaksanız. Büyük ihtimal şu an Q fullleyen adamlar W'yi hiç kullanmayacak. Çok absürt bir durum olmadığı sürece. Oradaki detay orada da var. Taric. Taric son dönemde biliyorsunuz ki çok güçlü. Can büyüme oranı doksan dokuz mu lan bu? doksandan seksen beşi gözlerim de görmüyor. doksandan seksen beşe düşmüş. W'su ilave zırh. Taric'in zırhının yüzde onundan yüzde yirmisine kadar çıkıyormuş. Oo. Bak bu bu da önemli. Bu mesela güzel bir nerf. Bu gerçekten güzel bir nerf. Beğendim. Artık Taric W'suyla takım arkadaşına W attığı zaman takım arkadaşına verdiği zırh yüzde yani son levelde yüzde altı düşmüş. Gerçekten büyük bir düşüş bence bu. Yani yüz armorda yani yüz armorda altı, altı fark ediyor ki armor kasıyor yani. Tarikler. Bilemedim, bence önemli. Açık ve net söyleyeyim. Belki şöyle yaparlar, artık W fullemezler diyeceğim. O da çok saçma. Bilmiyorum. Taric için güzel bir nerf gelmiş. Beğendim. Evet, geldik bizim pokerciye. Batak misali. Twisted Fate'e geldik. Twisted Fate'in saldırı gücünü arttırmışlar. Bu ne demek? Erken oyunda ben adamları artık daha fazla dürtebileceğim. Ben dürteceğim, siz değil. Ben adamları daha çok dürtebileceğim. Atıyorum üç dört levelde Ignite'la kill alma potansiyelim artacak ufak da olsa. Buradaki üç A D gerçekten hani az önce yarım A D zayıfladı diye şey yaptık, dalga geçtik ama buradaki iki buçuk A D gerçekten önemli. Bir de uzakçı olduğunuz için daha önemli. Yakıncı olsa çok önemli değil de uzakçı da çok daha önemli. Minyon keserken daha rahatsın. Bak en önemlisi bu. Minyon keserken rahatsın. Zırhım artmış. O bir yaramaz, geç onu. Ulti. Şimdi bu çok ezik yani çok saçma lan bu ne lan diyenler olacak değil mi? Bu inanılmaz bir buff. Sebebini söyleyeyim mi? İlk base attım. Asırlık sopanın alt itemini almadım. Karşımda Syndra var. Karşı jungle'da Evelynn. Sallıyorum şu an. İki tane A P var yani. Gragas veya karşı jungle. Daha mantıklı bir şey söyleyeyim.
İkisi de A P. Gittim bin yüz gold'la base attım. Gittim büyü direnci bot aldım. Büyü direnci bot aldığım zaman asırlık sopanın bin yüzlük tarafını alamadığım için manam az oluyor. Total manamdan bahsediyorum yani. Base mana. dört yüz falan manam oluyor. Buradaki elli manayla ben bazen stun atamıyorum alt koridora gittiğimde. Stun atmaya manam olmadığı için gidemiyorum. Buradaki elli mana bana onu veriyor. O yüzden gayet okey bir şey. He, koridor aşamasını güçlendiren bir şey değil. Ama oyuna olan etkisini güçlendiren bir şey. Koridor aşamasını zaten buradaki şey değiştiriyor. Ee, koridor aşamasını etkileyen bir şey değil bu. Buradaki ulti değişikliği tamamen oyuna olan etkisini değiştiren bir şey. Saldırı gücü de koridor aşamasını etkileyen bir şey. Minyon kesmesi ve adamla olan trade'lerini değiştiren bir şey. Gayet okey bence. Buradan Udyr'a geçiyorum. Son, son hero bu. Udyr'da hareket hızı artmış. Canı beş yüz doksan üçten beş yüz doksan dört ya of, böyle buff'lar getirmeyin. Manası da bir artmış. Yarım artmış pardon. Mana yenilenmesi de artmış. Mana yenilenmesi düşmüş pardon. Artmış diyorum. O mana yenilenmesi arttı yazıyor burada. Burada beş yüz altıdan beşe düş. Bu ne? <laughs> Bence o kadar ufak değişiklik yapıyorlar ki artık şaşırdılar kendilerine. Ama bu hareket hızı fena değil. Zaten Udyr çok hızlı koşuyordu biliyorsunuz. Bu Udyr için oynanır mı? Ya bu oynanmaz bence. Yani bu bilmiyorum. Gereksiz. Bundan sonrası zaten Urf için. Bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Arkadaşlar yama analizimiz böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Sizden ricam abone olup beğenirseniz veya yorum atarsanız sevinirim. Ve dipnot izleme, yani yorum atmayanlar veya izlemeyenler için bir önceki videom Blue, Blue'nun solo queue analizi videosunda yorum kısmında yorum kısmından seçeceğim iki kişiye e, çekilişle kostüm dağıtacağım. Bir tanesi Sonsuz Karanlık Mordekaiser, bir tanesi de Cadılar Meclisi LeBlanc. Aklınızda bulunsun. Teşekkürler. Bu videonun altındaki yorum değil, bir önceki videonun <laughs> yorumları aklınızda bulunsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.